Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size okul eşyalarımda defterlerimi, kalem kutumu ve bir tane not defterimi göstereceğim. Hemen başlayalım. Başlıyoruz. Şimdi çantam daha yok. Bugün gelecek. Ama babaannem getirecek. Şimdi ilk öncelikle ilkine başlayalım. Not defterim. Bakın. Şöyle. Kalem kutumda kalemler dolu. Bakalım içindekilere. Tek sadece kalemlerimi göstereceğim. Böyle var. Böyle var. Eskiden kalmalar bu. Arkadaşlar şu eskiden kalma. Annem açtı. Bu dün aldığımız. Ve sonra ama bu da eskiden kalma. Bu da değil. Spider-Man. Fışık fışık öyle yapar. Başka Spider-Man. Şimdi başka neler tanıtacağız? Kalemlerimiz. Ve kalem kutumuzu saklayacağız. Bakın. Bunu anaokulundan kazandım. Şöyle. Ben renkleri farklı yere koyuyorum. Kalem şeylerini buraya koyuyorum. Annem yanlış. Ondan dolayı onların hepsini öbür kutuya koyacağım. Ondan dolayı azıcık beklemelisiniz. Şöyle şunu da çıkaralım. Şimdi ben başlık kalemini burada tutacağım. Eskiden kalma küçük kalem. Bunu kullanıyorum tabii. Ara sıra. Yarın okulumuz başlıyor bu arada. Herkes eşyalarını şimdi alsın. Bugün de benim çantam gelecek. Herkes çantalarını hazırlasın. Şimdi başlık kalemi. Annem gelince şöyle yapabilirim. Evet, koyalım. Koyalım, koyalım, koyalım. Hızlı sürmeyecek maalesef ki böyle onu yapamam. Kanallarda olmuyor. Silgim de var. Silgilerim annem nereye koydu? Bilmiyorum. Anneme şimdi soracağım. Gideceğim ben o silgilerimin hepsini alacağım. Burada galiba. Burada.
Bak ya anneme bak sen. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Anne ya ne yapıyorsun ya? Neyse bu arkadaşlar. Şöyle var. Böyle var. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane Fenerbahçeli şeyim var. Bakın burası silgi. Altı böyle açacak. Şurası küçük kalemleri açma. Burası büyükleri açma. Bunu buraya koyuyorum. Ve şimdi bunların hepsini buraya koyuyorum. Hemen ondan sonra arkadaşlar defterlerimi, bir tane müzik. Biz artık yarın müziğimiz de var arkadaşlar. Müzik derslerinde melodika falan kullanıyorum ben. Melodika da güzel bir ders. Yani melodikayı öğreniyorsunuz. Melodika güzel bir tane ders benim için, sizin için de. Güzel bir. Neyse. Gelin devam edelim. Evet. Şimdi bitti kalem kutu işi. Şunu yükseğe koyuyorum. Ve arkadaşlar yarın okul başladığı için videoyu kapatıyorum. Okul eşyaları da kalem kutu Fenerbahçe'nin arkası böyle. Hadi hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı ve unutmayın. Ve sıra arkadaşlar Batuhan Aslan 23 abone arkadaşlar. Ona da like atmayı unutmayın. Like ve abone olmayı unutmayın. Erhan Gökçe'ye de böyle aşağıya iniyorsunuz o zaman. Tabii ki beni 30 abone yapın. Güzel bir video gelecek. Hadi hepiniz görüşürüz. Bay bay.